Masrafı çok fazladır. Maliyeti çok fazladır. Ülkeyi bölünmenin eşiğine getirirsin. Ülkede yaşayan diğer insanları hiçbir şekilde memnun edemezsin. Diğer insanları kendine karşı kışkırtmış olursun. Onun için vatandaşlık bağına dayalı, vatandaşlık esasına dayalı yeni bir millet tanımı yapmak çok önemli. Millet mi diyorsun? Al sana millet. Milletin ne olduğu sonuçta siyasilerin kararıyla aslında içeriği doldurulan bir şeydir. Milletin içeriği, muhtevası, tanımı o siyasiler tarafından yapılıyor sonuçta. Sana diyor ki sen Türksün. Ne demektir Türk? İşte Orta Asya'dan gelmişsin. Bir bakıyorsun kaçımızın dedesi Orta Asya'dan gelmiş? Bir, bir sor bakayım gerçekten. Var mı öyle bir şey? O millet yavaş yavaş zaten etnografyası da işlenmeye başlanıyor. Gerçekten böyle, böyle bir şey. Türk nedir mesela? Türk gerçekten de bak İsmet Özel'in çok ilginç şeyleri vardır. Çok güzel tahlilleri vardır. Türk dediğim bir sentezdir zaten. Türk diye bir ırk yok. Türk ırkı dedi...
Bunu kabul etmiyoruz biz hocam.
Efendim?
Dediğiniz hani Türk diye bir ırk yok demenizi kabul etmiyoruz. Çünkü Türkler e, dünya kadar imparatorlukları yıkmış, dünya kadar imparatorlukları kurmuş.
Macarlar Türk müdür mesela?
Hocam asimile olmuş bir kısmı vardır Osmanlı'dan sonra.
Peki.
Yani işin bir şey.
Şimdi ben şu kadarını söyleyeyim. Türkiye'de var ya o kadar insan kendinin yani e, şeylerine bakır, baktığın zaman üç dört nesil öncesine bak, beş altı nesil öncesine baktığın zaman şimdi kendini zannettiğinden çok farklı çıkıyor insan.